Günaydın. Bugün hava birazcık daha iyi. Yani daha güzel. Ne kadar ki soğuk. Dün kadar soğuk değil. Umarım gün boyunca da öyle olur. Çünkü bugün dersim var. Ceren'i bekliyorum. Sesim geliyor. Zeynep geldin mi? Seni korkutmak istiyordum ya.
Evet arkadaşlar, bugün Ayşe <laughs> çok kötü şeyler yaşadı.
Bir de bir şey dökmeyeyim dedim. Yine döktük. Şey döktük. Bir şey dökmeyeyim dedim. Ya bir gün dedim. Bugün güzel, bugün temiz olacağım dedim. Ama da koydum yine ya. Of vallahi.
Melloş'la Ayşe'nin maçını izliyoruz. Ay gözlerim falan akmış. Evet. Son bir ders yaşasın. Dersten çıktım şimdi. Ve hava o kadar güzel ki. Ve biraz uykum vardı bugün. Ama konu güzeldi. O yüzden yani konuyu da bitirdik artık. Ne? Elektrik, manyetizma. Ha. Yaşasın. <laughs> Neyse bu kadar. Aşırı soğuk bu arada. Neden bu kadar soğuk bilmiyorum ama ben sabah güzel dileklerde bulunmuştum. Yani keşke böyle olmasaydı.